Sevgili Erbaa Radyo Televizyon izleyicileri, havamız soğuk ama içimiz her zaman olduğu gibi Erbaaspor tesislerinde ve futbol için her zaman sıcak efendim. Evet, söz verdiğimiz gibi sevgili izleyiciler, Erbaa Radyo Televizyonu olarak Aklımızdaki Futbol programı yorumcularım ve başkanımla birlikte Erbaa Spor'umuza hem ziyaret yapalım hem de başarılar dileyelim diye tesislerdeyiz efendim. Yağmurlu bir gün ama takımımız durmadan, yılmadan idmanlarına devam ediyor. Evet başkanım, öncelikle başarılarınızın devamını diliyoruz. Aklımızdaki Futbol ve Erbaa Radyo Televizyonu olarak.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizleri burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Sizlerin yapmış olduğu programları dikkatle izliyoruz. Spora katkılarınızdan dolayı camiamız adına Erbaa Spor'a katkılarınızdan, Erbaa'daki spora katkılarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlerin başarılarınız devamını diliyoruz. Yorumcuların da kısaca bir görüşlerini alalım şöyle. İsterseniz Mustafa Bey kamera arkasında, ondan da bir kısa görüş alalım.
Her zaman Erbaaspor ve Erbaalıların yanındayız. Her zaman desteğimiz onlarla beraber, başarılar diliyorum.
Peki. Evet Mehmet Bey.
Erbaa Spor'umuzu tebrik ediyoruz bu başarılarından dolayı. Demek ki yağmur, çamur, bak bugün böyle bir soğukta takım idman yapıyor. Demek ki başarının arkasında çalışmak varmış. Biz de hem ben Güreşta Spor Kulüp Başkanı olarak hem de bir yorumcu olarak Erbaa Spor'u ziyaret etmek ve onlara moral vermek için buraya geldik. İnşallah önümüzdeki maçlarda yine bunu artık biz de bir örnek oluruz. Erbaa'nın belirli sivil toplum kuruluşlarından da bekliyoruz. Erbaa Spor'umuza ve Erbaa'da spora sahip çıkalım diyorum.
Peki Yusuf Hocam.
Kulüp başkanımıza ve Erbaa Spor camiasına başarılar diliyorum. İnşallah devamı gelecek bunun. Her daim yanındayız ERT camiası olarak. Başarılar diliyorum.
Fatih Hocam.
Sezon başından beri diyorum ki bu takıma inanın, güvenin, bu takıma inanıyorum, güveniyorum. Şu anda yağmur altındaki çalışmalarında görüyorum. Hırsı devam ediyor. İnşallah bu haftaki Sancaktepe maçıyla bir 5 maçlık bir seri yakalayacağız. Ondan sonra seri sonuna kadar devam edecek. Bu hırs, bu azim Erbaaspor'u yönetimin, taraftarın istediği yere getirecek. Buna inanıyorum.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi sizleri takım futbolcularımızın idman çalışmalarıyla baş başa bırakacağız. Ve bizler de ufak nacizane hediyelerimizi onlara hem vitamin getirsin hem de başarı getirmesi dileğiyle ikram edeceğiz efendim.
Yani yağmur, çamur demeden, kar demeden bir sezon boyu sporcularımız çalışmalara devam ediyorlar. Zaten bu başarının arkasında yatan gerçek de bu.
Evet.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Vallahi gerçekten Fatih Hocam.
Her zaman diyoruz ya, bizim çocuklarda onur var, ahlak var, haysiyet var. Forma aşkıyla bak bu yağmurda idman yapıyorlar. %95 yağış var. Helal olsun çocuklara.
Evet. Hasan Hocam, öncelikle başarılar. Erbaa Radyo Televizyonu aklımızdaki futbol olarak bugün dedik hem topçularımıza tatlı bir de meyve getirelim demiştik. Ve güzel dileklerimizi de sizlere sunmak istedik.
Abi ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Allah kesenize bereket versin. Çok teşekkür ederiz. Bu ince düşünceniz için. Çalışıyoruz. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Bu işin sonu ne olur Allah bilir. Bizim işimiz çalışmak. Takdir Allah'ın.
Peki, başarılar diliyoruz sizlere de.
Çok teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın.
Allah razı olsun.